Şimdi önce Osimhen'in attığı golle bir sıfır öne geçtik. Sonradan bir biri buldular Samsunspor. iki bir bit, üç bir bit, üç iki bitti maç. Bu arada iyi oynadık ama çok zor bir maçtı. Yani Samsun'un tehlikeli oyuncuları da var. Ama gülen taraf biz olduk. Şimdi milli ara var. Milli aradan sonra ee, daha bir pozisyon daha iyi bir şekilde konuşabileceğimi düşünüyorum. Bugün üç iki bitti maç. Zor oldu ama çok iyi bir galibiyet aldık. Şimdi ona değin, ona değindiğiniz iyi oldu. Çok teşekkür ederim. Ben de bu konuda bazı söylemek istediklerim var. Şimdi Tottenham maçında Icardi sakatlandı. Ee, Icardi'nin ön çapraz bağı kopmuş Yener İnce tarafından M R çekildi. Hem sezonu kapattı ama bizim için e, biraz üzücü oldu ama e, tabi Osimhen var. İnşallah Osimhen'le işi götürürüz. Söylediğim gibi ben sert e, bir futbola karşıyım. Yani bunu sert yapacaklarına biraz daha yumuşak şekilde yapsalar daha iyi olacak. Şimdi daha önce zaten İsmail Jakobs'un, herkes biliyor, ben bunu daha önce de söylemiştim. Bir sakatlığı vardı. Bugün fazla e, ilk on birde bulunamadı ama e, tabii bunu ileriki maçlarda göreceğiz. Risk'e girmemek açısından Sayın Teknik Direktör Okan Buruk değişikliğe gitti. Yalnız şöyle bir şey var. Barış bugün hiç sahada yoktu. Bu arada şunu söyleyemeden de geçemeyeceğim. Halil Umut Meler yine olmayan bir penaltı pozisyonu verdi. Ben orada penaltı pozisyonu olduğunu düşünmüyorum. Yani bu tür kararların neden veriliyor? Olmayan bir penaltı pozisyonu niye veriliyor? Bir türlü anlamadım gitti. Söylediğim gibi bunu maç maç göreceğiz ama bunlar yaşanmaması gereken bir olaylar.
Şimdi söylediğim gibi Mario Icardi, biliyorsunuz Okan Buruk çift forvet sistemiyle Avrupa maçında oynuyordu. Ama Mario Icardi'nin sakatlığı, ön çapraz bağları koptuğu için sezonu kapattı. Tabi bu e, tür pozisyonlar Galatasaray taraftarını üzüyor ama sanırsam son aldığım istihbaratlara göre, duyumlara göre e, bir tane e, kaleci, işte pardon, e, santrafora mevkisine bir transfer yapılacak ama en son aldığım bir haber daha vardı. Ee, Muhammed Salah e, ile ilgili bir haber düştü. Ya onu e, almaya çalışacaklar ya da e, başka bir santrafora transfer yapılabilir. Bunu da her e, bekleyip e, göreceğiz. Şimdi milli maç arası biliyorsunuz milli maça oyuncular gidecek. Tabi oradan e, nasıl milli maçtan sonra nasıl bir pozisyonla gelecekler, yorgun mu gelecekler? Bunları hep birlikte bekleyip göreceğiz. Bu milli maç aralarına aslında ben e, biraz karşıyım. Hem futbolcular yoruluyor hem de milli maç arasından sonra sakatlık olabilir. Şimdilik Icardi sakatlandı ama inşallah e, söylediğim gibi bir daha öyle sakatlık pozisyonu yaşamayız. Osimhen de bugün üçüncü dakikada çok güzel bir santrafordan üçüncü dakikada bir gol attı. Onun da bonservisini almaya çalışıyorlar. İnşallah alırız. Hem e, UEFA Avrupa Ligi'nde finale çıkarız inşallah. Hem de şampiyon oluruz. Milli maç arasından sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.